İyi günler, merhaba. Bu sohbetimizde sinema edebiyat ilişkisiyle ilgili e, görüşeceğiz, konuşacağız, sohbet edeceğiz. Niçin sinema, niçin edebiyat ve bu ikisi arasındaki ilişki hakkında size bir takım e, örnekler vererek e, sohbet etmek istiyorum. Bilindiği gibi e, sinema hepimizin hayatında olan e, vazgeçilmez bir sanat dalı. E, şöyle diyebilirim, e, Türkiye'de iki insandan ikisi de mutlaka film seyreder, sinemayla haşır neşirdir. En kötü sinema salonlarına gitmese dahi e, evlerinde televizyonlarda sinemayla e, haşır neşir olurlar, e, film seyrederler. İyimser bir rakam vererek şunu da diyebiliriz. Türkiye'de iki insandan biri roman okuyordur. Yani edebiyatın e, en önemli dallarından biri olan romanı e, roman okumuştur diyelim. Biraz iyimser konuşuyorum. İki kişiden biri diyorum. Bu belki üç kişide birdir ama e, roman okuma oranı ikiye birken film seyretme oranı ikide ikidir. E, bilindiği gibi e, sinemada, edebiyatta, edebiyatın roman kolu da kültür sanatın en önemli faaliyetlerinden, dallarından e, ikisidir. İkisi de e, en az fikirler kadar, ideolojiler kadar önemlidir. Bu ideolojileri, fikirleri taşıyıcı e, en önemli unsurlardır. E, edebiyat birçok dallara ayrılıyor biliyorsunuz ama işte roman, şiir, hikaye, destan, e, efsane, masal, e, bunların hepsi içinde en önemlisi, en yaygın olanı ve bizim konumuzla ilgili olan da romandır. Romanın işte Don Quixote'la başlayan, bin altı yüzlülerde yayınlanan ilk modern roman olan e, Don Quixote'la birlikte e, roman sanatı gelişti, bugünlere geldi. Sinemanın e, tarihi ise bir asır e, geçmez. bin dokuz yüzlü yıllarda başladı sinema. Bu ikisi arasındaki ilişki, ben bu konuya e, bahsedeceğim biraz. Bu ikisi arasındaki ilişki e, sağlıklı bir ilişki mi değil mi? Bu ikisi arasındaki ilişkide ihanet mi var, sadakat mi var? Biraz bu konu üzerinde e, konuşmak istiyorum. E, çünkü roman e, kağıda basılı, tek bir kişinin yazdığı, maliyeti az e, bir edebi tür e, ve okuyanların hayal gücüne hitap eden, e, hayal gücünü geliştiren bir tür. Yani e, yazar orada bir mekanı tasvir eder ya da bir kişiyi tasvir eder. E, boyunu, posunu, gözünü tarif eder ya da bir mekanın e, çevresini tarif eder, içini tarif eder. Okuyucu burada hayal gücünü geliştirerek o mekanı ya da kişiyi zihninde canlandırır. Sinema öyle değildir. Sinema size hazır olarak o kişinin ya da mekanın e, tam olarak görüntüsünü verir. Yani yorucu değildir. Sinema, roman hayal gücümüze hitap eder. Sinema ise gözümüze ve kulağımıza. Sinema bu bakımdan daha çok e, tercih edilen, e, revaç bulan bir daldır. E, iki saatte siz bir e, altı yüz sayfalık romanın özetini, yani kurgulanmışını seyredebilirsiniz. bin dokuz yüzlü yıllardan, sinemanın ilk doğuşundan itibaren sinema edebiyatı kullanmaya başlamıştır. Daha doğrusu romanı kullanmaya başlamıştır. Romandan faydalanmaya başlamıştır. Biliyorsunuz sinemada iki türlü senaryo var. Bir özgün senaryo, bu senaristlerin kendi başlarına, kendi görüşlerini kaleme aldıkları olaydır. Bir de uyarlama senaryo vardır. Uyarlama senaryoda işte edebi eserlerden senaristler aktarma yaparlar, uyarlama yaparlar. Yönetmenler de bunları filme çeker. Bugüne kadar yani yüz binlerce sinema filmi çekildi ve bunların hemen hemen yarısı uyarlama senaryodur. Yani edebi eserlerden kurgulanmış, aktarılmış e, filmlerdir bunlar. E, bu açıdan bakıldığı zaman sinema edebiyatı, romanı sömüren, <laughs> kullanan, daha çok da istismar eden bir yapısı vardır. Burada e, sinemayı olumsuz anlamda göstermek için söylemiyorum. Çünkü ben çocukluğumdan itibaren, çocukluğumdan itibaren hem çok roman okuyan hem de çok film seyreden biri olarak e, her ikisinden de vazgeçemem. İkisi de ayrı ayrı değerlere sahiptir. Fakat e, işte çok okumanın ve çok film seyretmenin şöyle bir dezavantajı oluyor zamanla. E, okuduğunuz bir romanın daha sonra filme çekilmiş halini gördüğünüzde bu biraz hoşunuza gidiyor. E, çok güzel diyorsunuz. Hadi hayal gücümde geliştirdiğim mekanları, kişileri, olayları bir de beyaz perdede nasıl canlandırılmış ona bakayım diyorsunuz ama Bazen de hayal kırıklığına uğruyorsunuz. İşte hayal kırıklığına uğramamızın sebebi e, sinemanın e, edebiyatı ya da romanı diyelim biraz e, ters çevirmesi, kullanması, e, kendine göre yorumlamasıdır. Burada da bir takım sıkıntılar oluşuyor. İşte birazdan e, bundan bahsetmek istiyorum. E, şöyle bir şey var. altı yüz sayfalık bir romanı okursunuz, çok hoşunuza gider. Sonra bunun iki üç saatlik sinemaya aktarılmış bölümünü seyredersiniz. Eğer roman hatırlamazsanız ya da roman okumamışsanız diyelim, o filmde gördüğünüz bir e, konuyu, mesela diyelim ki Savaş ve Barış'ı, Tolstoy'un Savaş ve Barış'ını izlediğinizde eğer roman okumamışsanız bir sıkıntı yoktur. Filmi seyredersiniz. Hatta size soranlara dersiniz ki ben Savaş ve Barış'ı seyrettim, işte romanını da okumuş gibi oldum dersiniz. Bunda bir sıkıntı yoktur. Ama şöyle bir şey var. Savaş ve Barış'ın birebir çekilmiş, Rus yönetmen çekmiş Sovyetler Birliği'nde zamanında, birebir çektiğinde dokuz saatlik bir sinema filmi ortaya çıkmış. Halbuki size bunu üç saatte veriyorlar. Tabii sinemanın bir takım teknik imkanları, sınırlılıkları oluyor. Yani iki saat veya üç saat, en fazla üç saatlik bir film yapmak zorundadır yapımcı ve yönetmen. Onun için romanda bir takım eksiltmelere, kırpmalara gidebilir. Bu hoş görülebilir. Ama burada sıkıntı şudur. O romanın özünü, muhtevasını değiştirirseniz, romanda olmayan bir şeyi filme aktarırsanız ya da romanda olan bir şeyi filme koymazsanız ya da sinema film, romandaki herhangi bir olay ya da karakteri filmde çarpıtırsanız, işte burada bir sağlıksız, olumsuz bir ilişki meydana geliyor. Ben buna sağlıksız ilişki diyorum. Yani sinemayla edebiyatın evliliği biraz e, tek taraflı bir ilişki gibidir. Bir tarafın diğer tarafı kullandığı, sömürdüğü ve istismar ettiği e, bir ilişkidir bu. Şimdi birkaç tane örnek vereyim. Fazla uzatmayacağım bu konuyu. İki, e, bir tane örneğimiz şu. Joseph Heller'ın e, Madde yirmi iki diye bir romanı var arkadaşlar. Bunlar, bu roman e, anti savaş e, romanı olarak e, literatüre girmiştir. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda İtalya'da bir adadaki Amerikan hava üssünde geçer. E, geçen e, olayları anlatır. Bu altı yüz sayfalık kitapta e, çok olaylar vardır. Filme bunların birçoğu yansımamıştır ama şimdi madde yirmi iki adını romandaki, romandaki hava üssündeki e, bir maddeden alır. Bu öyle bir maddedir ki e, oradaki hava üssündeki komutanlar, subaylar herhangi bir şey yaptırmak istiyorlarsa, bir karar alacaklarsa hemen başa madde yirmi ikiye göre böyle böyle olacak, şöyle şöyle olacak diye koyarlar ve kimse itiraz edemez.
Ama mesele şudur. Böyle bir madde var mıdır yok mudur kimse bilmez. Yani madde yirmi iki diye bir şey var mıdır? Kimse bilmez ama herkes her şeyi bu madde yirmi ikiye göre kılıfına uydurur. Olaylar bu e, espri üzerinden yürür. E, biraz da mizahi romandır. Çok güzel espriler var, vardır bu romanda. Şimdi bu filmi bin dokuz yüz yetmişte galiba Mike Nichols e, filme çekti. E, ben de heyecanla oturdum seyrettim bu filmi. E, internetten indirip. Şimdi o kitabı iki defa okumuş biri olarak söylüyorum. O kadar güzel bir romandır ki bu filmde de aynı tadı falan bekliyorsunuz. Film, romanda çok çok önemli olan madde yirmi iki kelimesi filmde sadece jenerikte yer alıyor. Sadece jenerikte madde yirmi iki yazıyor. Filmin içinde tek bir kere bile madde yirmi iki adı geçmiyor. Niçin böyle e, bir e, uygulamaya gitmiş yönetmenler bilmiyorum. Belki bu madde yirmi iki dolayısıyla Amerikan ordusunu küçültücü ya da küçümseyici, küçümseyici, küçümseyici ya da mizahi e, olduğu için mi yapımcılar böyle bir <laughs> çıkartmaya gerek duydular bilemiyorum. Ama romandaki tadı filmde bulamıyorsunuz. İkinci örnek e, şudur, çok önemlidir. E, ülkemizde Geçmişi Olmayan Adam adıyla e, yayınlandı film. İşte bunun üçlemesi vardır. İkincisi Medusa Darbesi, üçüncüsü de Son Ultimatum'dur. Bu ünlü Amerikan Amerikalı yazar e, Robert Ludlum'un bir eseridir. Daha önce Türkiye'de Ürperti olarak yayınlandı. E, film meşhur olduktan sonra bunu Geçmiş Olmayan Adam olarak tekrar roman olarak yayınladılar ama şudur. Bu romanda, ilk Ürperti romanında, daha doğrusu Geçmiş Olmayan Adam romanında hafızasını kaybeden bir ajanın kendi kimliğini bulma, ne olduğunu anlama çabası vardır ama ayrıca romanda Çakal Carlos lakaplı teröristle de mücadelesi vardır. Onunla e, kavgası vardır. Onu yakalama mücadelesi vardır ve romanda bunu görürsünüz. E, çok da etkilidir bu Carlos'la olan mücadelesi. Fakat daha sonra filme çekildi bu. Bu pardon seksenli yıllarda televizyonda dizi olarak iki bölüm halinde yayınlandı. İlk Richard Chamberlain oynamış başrolü ve burada sorun yoktu. Carlos vardı. Ee, onunla olan kavga sahnesi, her şey vardı. Bir sıkıntı yoktu. Birebir aktarılmıştı. Fakat daha sonra iki binli yıllarda bu film e, tekrar e, filme çekildi. Bu roman tekrar filme çekildi. Fakat orada bir bakıyorsunuz ki Carlos'un adı dahi geçmiyor. Yani romandan Carlos kelimesi çıkartılmış. Carlos, Carlos diye bir karakter yok. Şimdi romanı okuyup, böyle okuyup sonra filmi böyle seyrettiğin zaman burada bir şey, sıkıntıya düşüyorsunuz. Yani niye böyle oluyor?
Yani burada yapımcının ya da yönetmenin nasıl bir tercihi olmuştur? Yani Carlos'u dizi, dizide çıkartmıyorsunuz ama daha sonraki filmde çıkartıyorsunuz. Bunun nasıl bir sebebi var? Ticari ya da ideolojik sebebi var mı? Onu kestirmek çok zor. Yüzbaşı Koroli'nin romanı var. Ee, meşhur. Onda da şöyle bir sıkıntı var. Ee, kitap okuduğunuz zaman orada karakterler, genç kız var. Kahramanlardan biri, ikinci karakter, genç kızın nişanlısı var. Bu nişanlısı romanda kötü, karanlık, e, ahlaksız bir adam ve e, İkinci Dünya Savaşı'nda geçiyor roman ve Nazilerle işbirliği yapan, dağa çıkan kötü karakter. Filme bakıyorsunuz, filmde bu karakter tamamıyla kahraman olarak lanse edilmiş. Yani öyle ters yüz edilmiş ki karakter, romanda hain, kötü olan insanı filmde kahraman haline dönüştürmüşler. Buradan yapımcıların ya da yönetmenin nasıl bir e, çıkarı var, nasıl bir endişesi var bilemiyorum. Yani Yunanları kızdırmak için mi, kızdırmamak için mi böyle bir yola gittiler, e, bilemiyoruz. Yani bunun gibi daha birçok örnekler e, verilebilir. Mesela Taras Bulba vardır, Gogol'un e, ünlü, ünlü hikayesi. Bu Yul Brynner başrolünde oynadığı dönem ellili yıllarda, altmışlı yıllarda çekilmişti. Bu da o kadar çarpıtılmıştı ki mesela Taras Bulba'nın oğlu Otlap'tı sanıyorum. Otlap e, romanda e, işkence edilerek öldürülür. Yani en son yakınları işkence ederek, ederek öldürülür. Filmde Yul Brynner'ın oynadığı filmde ise bir bakıyorsunuz ki böyle bir sahne yok. Otlap'ta yaşıyor. En son babasıyla birlikte finali yapıyor. Bunun gibi e, e, bazı çarpıtmalar, eksiltmeler, hatta eklemeler, ters yüz etmeler olduğu zaman e, edebiyatın, Roma, sinemanın edebiyata ihanet ettiği, arkadan hançerlediği duygusuna kapılıyorsunuz. Ee, sorun olmayabilir, olmayabilir. Yani insanlar eğer oku, roman okumamışlarsa ya da okuduklarını kolayca unutuyorlarsa o romanın filmini seyrettiklerinde herhangi bir sıkıntıya düşmemeleri de normaldir. Onda bir gaile yoktur. Ama dikkatli bir okur ya da dikkatli bir sinema seyircisi e, bu ikisi arasındaki bu tür farkları gördüğü zaman ya niye böyle oluyor kaygısına düşüyor. E, edebiyat e, Roman e, çok önemli. Bizim hayal gücümüzü geliştirir, geliştirir. E, bağımsızdır. Biz istediğimiz zaman okur, istediğimiz zaman bırakırız. Geri dönüşleri yapabilirsin ama bağlayıcıdır. Bunu iki, oturup iki saat içinde o filmi seyretmek zorundasınızdır ve e, iradeniz sadece yönetmenin ve görüntü yönetmeninin ve senaristin e, tercihine, inisiyatifine kalmıştır. Sizin ama size ne sunuyorsa siz onu almak zorundasınızdır. Roman öyle değildir. Roman e, bize özgürlük verir. Karakteri canlandırmamız, mekanları canlandırmamız bize aittir. Bunun şöyle bir örneğini vereyim. Ben Kelebek romanını okuduğum zaman, Henry Cherry'nin Kelebek romanını okuduğum zaman kafamda bir karakter oluşturdum. Kelebek karakteri oluşturdum. Yani romanın kahramanını oluşturdum. Daha sonra bu sinemalara geldiği zaman, sinema, sinemaya geldiği zaman hemen koştur koştur gittim e, filmi seyretmeye ve karşımda karakter olarak Steve McQueen vardı. Yani benim roman okurken oluşturduğum karakter imajla filmdeki imaj bambaşka oluyor. Bu, bu tür hayal kırıklıkları da oluyor ama e, idare edeceğiz. Yani e, ben bu sohbette edebiyatla e, sinema arasındaki e, birebir ilişkiyi anlatmaya çalıştım. Çünkü ikisi birbirinden çok iyi beslenen, daha doğrusu sinemanın romandan çok beslendiği, kaynak olarak kullandığı bir alan olarak e, düşünüyoruz ama e, size e, tavsiyem, eğer çok dikkatli okuyucuysanız ya da hassassanız şöyle bir tavsiyede bulunayım. Biraz bu tavsiyeme de uyar mısınız bilmiyorum. Bence de uymayın ama şunu diyorum. Roman okuyorsanız o romanın <laughs> filmini seyretmeyin ya da filmini seyretmişseniz o romanı okumayın. Çünkü ara, ikisi arasındaki bir takım farkları gördüğünüz zaman ikisiyle de ilgili bir takım e, şüphelere, hayal kırıklıklarına uğruyorsunuz. Yine de ben tavsiyemi geri alayım ve şunu söyleyeyim. Hem roman okuyun hem film seyredin. İkisi de e, bizi ayrı dünyalara, ayrı evrenlere götürüyor. Bizi iki saatliğine de olsa ya da kitap okuyorsak bir hafta, bir haftalığına da olsa bizi bu dünyadan koparıp kendimize özgü, özgür bir e, dünyaya götürüyor ve bizi orada e, güzellikler, e, değişiklikler, farklı hayatlar sunuyor. E, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.